Kanalıma abone olmayı unutmayın ve lütfen videoyu like atın.
Oha. Neyse bak, sana o öğrettiğim şeyi söyler misin lütfen?
Neyse bak, sana o öğrettiğim şeyi söyler misin lütfen? Tamam abi.
Evet, tamam tamam. Hadi söyle. Oh my god. Oha. Oh my god. Bravo.
Bravo.
Tamam tamam neyse.
Tamam tamam neyse.
Ee, işte yani, e, bunu öğrettik ona. E, oğlum iyi misin? Helal. Tamam neyse. Ve dur, son bir kez açıyorum ha. Aynen. Evet. Aferin.
Aferin.
Ve neyse ki bye bye.
Neyse ki bay bay.